Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmaîn. Hicri 3. asır yani tasnifin altın çağı ile alakalı gerekli izahları yaptıktan sonra Hicri 4. ve 5. asırlar hakkında genel bir malumat vermek yerinde olacaktır. Dönemin sosyokültürel ortamı ve fikri hareketleri bu anlamda en başta zikredilmesi gereken hususlardır. Hicri 4. ve 5. asırlar önemli siyasi ve fikri gelişmelerin yaşandığı bir dönemdir. Burada önce söz konusu iki asrın sosyokültürel ortamı ana hatlarıyla ele alınmalı, daha sonra hadis tarihi açısından da bunun incelenmesi yapılmalıdır. Sosyokültürel ortam dediğimizde Hicri 4. ve 5. yüzyıllar siyasi açıdan Abbasiler ile emirlikler ve hanedanlıklar dönemi olarak kabul edilmektedir. Bu dönemde Endülüs bölgesinde Mulûkut Tavaif yani emirlikler hakimdir. İlmi ve fikri açıdan 4. ve 5. asırlar İslami ilimlerin başta tefsir, hadis ve İslam hukuku olmak üzere İslami ilimlerin teşekkül ettiği, mezheplerin kökleştiği, Batıniler ve Karmatiler gibi iki önemli batıl fırkanın etkili olduğu, İslam felsefesi ve tasavvufun gelişmeye başladığı zengin bir dönemdir. Sosyokültürel ortam anlamında ilk bakılması gereken elbette siyasi olaylardır. Bu dönemin siyasi olayları hadis ilminin gelişimine doğrudan etki etmiştir. Bu sebeple Hicri 4. ve 5. asırda meydana gelen siyasi olayları iyi bilmek gerekir. 4. ve 5. asırlar Abbasi Devleti'nde merkezi otoritenin zayıfladığı ve başta bütün Kuzey Afrika olmak üzere ülkenin değişik bölgelerinde bağımsız ve yarı bağımsız devletlerin ortaya çıktığı bir dönemdir. Bu dönemde Endülüs'te örneğin Endülüs Emevi Emirliği'nden Endülüs Halifeliğine geçilmiştir. Yine aynı dönemde Endülüs Halifeliği de ilerleyen süreçte yıkılmış, Mulûkut Tavaif dediğimiz emirlikler dönemi Endülüs'te başlamıştır. Yani tek bir halifelik ile idare edilen bu coğrafya, Mulûkut Tavaif döneminde ise daha küçük birimlere ayrılmıştır. Burada önem arz eden bir diğer husus, Gerek Emevi hilafeti döneminde, gerek Mülûkut Tevaif dediğimiz küçük birimlere ayrılan bu dönemde her iki yapının da mezhebinin Malikilik olmasıdır. Bu anlamda özellikle Endülüs coğrafyasında İmam Malik'e ve onun hadis eseri olan El-Muvatta'ya nedenli önem verileceği akıllardan uzak tutulmamalıdır. Aynı şekilde İbn Hazm'ın da bu devirde yaşadığı düşünülünce İbn Hazm'ın önderliğini yaptığı Zahiriliğin bu coğrafyada ne kadar geliştiği ve zahirilik düşüncesinin hadislere yaklaşımının ne olduğu iyi düşünülmelidir. Abbasi Devleti'nde merkezi otoritenin zayıfladığı bu dönemde Fas'ın Sicilmase şehrinde hüküm süren bir hanedan olan Midrariler 156 ile 376 yıllar arasında hüküm sürmüştür. Maveraünnehir ve Doğu Türkistan'da hüküm süren Türk İslam Hanedanı Karahanlılar 226 ile 609 yılları arasında hüküm sürmüştür. Maveraünnehir ve Horasan'da yaşayan bir İslam hanedanı olan Samaniler 204 ile 396 seneleri arasında hüküm sürmüştür. Musul ve çevresiyle Kuzey Suriye'de hüküm süren Hamdaniler yine Hicri 5. asırda başlarında yıkılmışlardır. Mısır, Suriye ve Filistin'de hüküm süren bir Türk hanedanı olan İhşitler Hicri 4. asrın ortalarında yıkılmışlardır. Mağrip'te hüküm süren bir Berberi hanedanı olan Hammadiler, Kuzey Afrika, Endülüs ve Balear adalarında hüküm süren bir Berberi hanedanı olan Murabıtlar, Horasan, Afganistan ve Kuzey Hindistan'da hüküm süren bir Müslüman Türk hanedanı olan Gazneliler ve Büyük Selçukluların her biri Hicri 4. ve 5. asırlarda hüküm sürmüş devletlerdir. Ve tüm bu devletlerin gerek birbirleriyle gerekse Abbasi hilafeti ile aralarında hakimiyet mücadelesi yaşanmıştır. Elbette bu kadar geniş bir coğrafyada bu kadar fazla devletin bulunması ve her bir devletin kendi farklı görüşlerinin olması elbette bu görüşlerin hadise ve hadis ilmine yansımasını da zorunlu kılmıştır. Tüm bu devletlerin yanı sıra bu dönemde merkezi otorite olan Abbasi devletini hem siyasi açıdan hem de fikri bakımdan en çok uğraştıran, meşgul eden Büveyhiler ve Fatımilerdir. Ki bu iki devlet de Şia'ya müntesiptir. Aslen Mecusi ve putperest iken Hicri 4. asrın başlarında İslam'a girerek Şiiliği benimseyen Deylemlilerin zamanla İran ve Irak'taki bazı siyasi olaylarda etkin bir rol oynamaya başlamaları ve Büveyh'in üç oğlu ilgili coğrafyada belli yerleri ele geçirmeleri neticesinde Hicri 4. asrın ortalarında Muizzü'd-Devle adını alan ve Büveyhilerin lideri olan Ahmet bin Büveyh'in Bağdat'a girmesi, Bağdat Abbasiliği üzerinde yepyeni bir dönemin açılmasına sebep olmuştur. Abbasi devleti bu olaydan sonra, yani Şii Büveyhi hanedanının Bağdat'a girmesinden sonra büyük bir çöküş devresi içine girmiş ve halifelik otoritesi zayıflamıştır. Abbasi halifelerinin güçsüz durumda kaldıkları Büveyhiler döneminde Şia dışındaki diğer İslam mezhep taraftarlarına ciddi baskılar yapılmıştır. İşte bu baskıların hadis ilminin gelişimine nedenli tesir edeceği akıldan uzak tutulmamalıdır. Bununla birlikte bu asrın, yani Hicri 4. asrın sonlarına doğru Bağdat'ta Büveyhilerin baskısı altında yaşayan Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ilk hükümdarı olan Tuğrul Bey'i davet ederek kendisini Büveyhilerden kurtarmasını istemiştir. Tuğrul Bey bu daveti kabul etmiş, 447 senesinde Bağdat'a girmiş ve Şii Büveyhi asilerini cezalandırmış, Bağdat'taki 110 yıllık Şii Büveyhi hakimiyetine son vermiştir. Bir diğer Şii devlet olan Fatımiler hakkında bilgi verilecek olursa, Fatımiler aslına bakılırsa Hicri 3. asrın sonlarında 297 yılında İfrikiye'de kurulmuştur. Muiz Lidinillah döneminde, yani Hicri 4. asrın ortalarında 350'li yıllarda Mısır'ı ele geçirmiştir. Böylece İslam tarihinde ilk defa ismen bile olsa Bağdat'a bağlı olmayan bir hükümet Mısır'a hakim olmuştur. Fatımilerin bundan böyle dini, felsefi ve sosyal hareketlere liderlik ettikleri görülmüştür. Ancak özellikle Hakim bi Emrillah döneminde zımmiler ile ehli sünnet baskılara maruz kalmıştır. Sahabeye hakaret etme adeti yaygınlaşmış ve halifenin emriyle hakaret ibareleri mescit duvarlarına, ev ve dükkan kapılarına yazılmaya başlamıştır.
Hazreti Ali'yi öven ibareler bir tarafta dururken diğer sahabileri bu şekilde yeren, hakaret eden ve hatta küfre varan ibarelerin mescitlere asıldığı görülmüştür. Abbasiler ile Fatımiler arasındaki siyasi mücadele son hızıyla bu devirde devam etmiştir. Fatımiler tarafından Bağdat tıpkı Büveyhilerin yaptığı gibi bir kez daha istila edilmiş. Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah 450 yılında bir müddet nezarette tutulmuştur. Ancak dönemin Sünni Selçuklu Türkleri Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey'in başkanlığında Abbasi halifeliğini Fatımilerin eline düşmekten kurtarmıştır. Sonuçta Fatımi Devleti, Şii Fatımi Devleti Suriye bölgesindeki hakimiyetlerini 470'li yıllarda Selçuklulara kaptırmıştır. Dönemin Büyük Selçuklu veziri Nizamülmülk, Şii Fatımilerin Sünni Abbasileri ve Selçukluları yıpratmak amacıyla siyasi ve askeri faaliyetlerin yanı sıra ilmi açıdan da yoğun bir propagandaya giriştikleri dönemde ehli sünnet akidesini güçlendirmek ve devletin ihtiyaç duyduğu görevlileri yetiştirmek amacıyla ülkenin her tarafına medreseler açmaya karar vermiştir. Nizamülmülk tarafından Büyük Selçuklu hakimiyetindeki çeşitli şehirlerde kurulan bu medreseler kurucusunun ismiyle Nizamiye medreseleri olarak anılmıştır. Tarihten bu tarafa adını sürekli duyduğumuz bu değerli eğitim kurumları gerek Büveyhiler ve gerekse Fatımiler olmak üzere Şii propagandayı engellemek ve bu meyanda ehli sünnet akidesini kuvvetlendirmek adına kurulmuş medreselerdir. Dolayısıyla buralarda ne tarz hadis eserlerinin okutulacağı, hadis usulüne dair ne tarz malumatların sunulacağı aşikardır. Ve dönemin bu siyasi olaylarının hadis ilmine ne denli tesir edeceği de açıktır. Bu olaylardan sonra, yani Selçuklu hükümdarlarının Abbasi hilafetini bu denli korumasını takip eden süreçte Abbasiler daha sonraki Selçuklu hükümdarlarını da tasdik etmişler. Nitekim Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah, babası Alparslan'ın yerine geçen Sultan Melikşah'ın hükümranlığını tasdik etmiştir.
Melikşah'ın ölümünden sonra yerine geçen Berkyaruk da Abbasi halifesi Muktedi bi Emrillah tarafından dinin köşe taşı anlamına gelecek şekilde Ruknuddin lakabıyla sultan ilan edilmiş ve adına hutbe okutulmuştur. Bu devrede Abbasi halifeleri tüm dünyevi yetkilerini Selçuklu sultanlarına devretmelerine rağmen manevi bir otorite olarak kendilerine de saygı duyulmaya devam etmiştir. Netice itibariyle dönemin sosyo-kültürel ortamının ilk ayağı olan siyasi hareketleri ve hareketlenmeleri bu şekilde özetlemek mümkündür.